Hareketsiz ve dengesiz beslenme nedeniyle alınan fazla kilolar ve bu kiloları verme süreci de kişiyi mutsuz edebiliyor. O yüzden diyet yaparken tartı odaklı yaşanmaması gerektiğini belirten uzmanlar bu durumun strese yol açabileceğine dikkat çekiyor. Diyet yaparken profesyonel destek alınabileceğini ifade eden uzmanlar, süreci profesyonellere bırakın. Tartı odaklı yaşamak inişli çıkışlı göstergelerle motivasyonunuzu düşürebilir uyarısında bulunuyor. Eski başarısız diyet denemelerinin unutulmasını tavsiye eden uzmanlar yeni sayfa açılmasını öneriyor. Üsküdar Üniversitesi N P İstanbul Beyin Hastanesi uzman klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir, diyet sürecinde yaşanan psikolojik durumlarla ilgili şu önemli değerlendirmelerde bulundu. Bilinçsiz diyet bedensel ve ruhsal sağlığınızı olumsuz etkiliyor. Kısa vadeli kazanımlar uzun vadeli zararlara yol açıyor. Bu nedenle kişinin diyet sürecine başlamadan önce cevap verilmesi gereken sorunun neden olması gerekiyor. Neden kilo vermek veya almak istediğine, neden kilo vermeye veya almaya ihtiyaç duyduğunun sorusuna doğru cevap verilebilirse doğru başlangıç yapılmış olacaktır. Sağlık problemleri, beden algısı, form, ortalama değerler ve öncelikle neden diyet yapmak istediğinizi bilmeniz size hem motivasyon kaynağı olacak hem de doğru bir yol haritası çizmenizi sağlayacaktır. Geçmişin tecrübelerinizi edinin ama yüklerini taşımayın. Diyet sürecine hazırlanırken neden kilo alınıp verildiğinin bulunmaya çalışılması gerekir. Yoksa duygusal bir açlık mı yaşıyorsunuz? Vücudunuzu suçluluk psikolojisi altında üzmemek için kilo alma verme nedenlerinizi bir uzman desteğiyle arayabilirsiniz. Geçmişe odaklanmayın. Diyet sürecinin geçmiş başarısız deneyimleri sizi negatif düşüncelere sürüklemesin. Geçmişin tecrübelerini edinin ama yüklerini taşımayın. Yeni bir sayfa açıyorsunuz. İlk adım neden diyet yapmak istendiğine verilen doğru cevap ile atılır. Sonra da vücut değerleri ve uygun diyete yatkınlığını öğrenmek için en uygun diyetisyenin seçilmesi gerekir. Diyetisyen seçiminde iletişim becerileri, güven, alan yeterliliği, motivasyon, destek gibi ikili uyumu etkileyecek özelliklere dikkat edilmesi önemlidir. Unutmayın, diyet kişiseldir ve doğru iletişim başarıyı getirir. Diyetisyeninizi severseniz başarı gelecektir. Kilo bir suç nedeni değil. Kilo almak, kilo vermek, fazla kilolu olmak, çok zayıf olmak gibi durumların bir suç, mahcubiyet, utanç özellikleri taşımayacağını belirten uzman klinik psikolog Merve Umay Candaş Demir açıklamalarına şöyle devam etti. Buradaki tek kaygı beden ve ruh sağlığı tehdididir. Kendinizi sevmekten vazgeçmeyin. Özel olduğunuzu, varlığınızın başlı başına anlam taşıdığını unutmayın.
Diyet yaparken tartı odaklı olmayın. Böylelikle diyet stresinden kurtulursunuz. Diyetisyenle alınan yolda zaten kilo takibi kontrol altında olacaktır. Süreci profesyonellere bırakın. Tartı odaklı yaşamak inişli çıkışlı göstergelerle motivasyonunuzu düşürebilir. Kilo verme, alma sürecinde zamana dikkat edin. Kısa süreli fazla kilo değişimleri bedensel algınızı bozabilir. Aynada kendinize düşman olmayın. Diyet mutsuz ediyorsa psikolojik destek alın. Diyete başlayan kişinin kilo takıntısı olmaması gerekir. İdeal kilo diyetisyen tarafından belirlenir. Hayat içerisinde ideal kilonun altına düşülen ya da üstüne çıkılan durumlar olabilir. Erken tedbirlerle kontrol altında tutabilirsiniz. Diyet deneyimleri sizi depresyona sürükleyebilir. Çağımız kilo verme, alma sürecini sadece diyet yapmayla sınırlı tutmuyor. Diyetisyen desteği almak şart. Bunun yanında psikolojik destek gerektiren noktaları da kaçırmamak gerekir. Diyet dediğimiz süreç sağlıklı bir yaşam formu demek. Dolayısıyla insan sağlıklı yaşam için kendine yatırım yaparken mutlu olmuyorsa, uzun süreli isteksizlik ve mutsuzluk hali yaşıyorsa muhakkak psikolojik destek almalıdır. Sağlıksız besinler yerine doğru besinleri koymalıyız. Beslenme programları, diyet listeleri hazırlanırken beynimizin beklentilerini göz ardı edemeyiz. Çünkü beynin de besinlerden beklentileri vardır. O yüzden sağlıksız besinlere alışkın haline getirdiğimiz, tatmin ettiğimiz beynimizi artık bu besinlerden kurtarmalıyız. Yerine doğru besinleri koymalıyız. Beyin sağlığımızın beslenmesiyle ilişkisi artık uzmanlarca kanıtlanmış bir gerçek. Bu konuda yazılmış kitapları ve makaleleri mutlaka okuyunuz.